Faizleri düşürüp yangına körükle giderseniz, yani tüketimi daha da körüklerseniz, trafikte ekonomi sohbetlerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz enflasyon. Nedir bu enflasyon, neden olur? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi diyelim cebinizdeki paranız iki katına çıksın. Hoşunuza gider değil mi? Ama sadece sizin değil, herkesin cebindeki para iki katına çıksın. E ne olacak böyle bir durumda? Manav diyecek ki madem herkesin cebinde iki kat fazla para var, ben de o zaman limonumu iki katına satayım. Hatta limonun fiyatı küçük, üç katına satsam da olur diyecek. Onu gören ev sahipleri diyecek ki ya her şey iki katına çıktı, o zaman benim kira gelirim de iki katına çıkmalı. Yani her artış birbirini tetikleyecek. Şimdi diyeceksiniz ki ya Mehmet, nasıl olsun da herkesin cebindeki para iki katına çıksın? Olur mu öyle şey? E oldu geçmişte. Yani direkt cebinize iki kat para konmasa da genel olarak insanlar pandemide parayı harcayamayınca pandemi sonrasında bir tüketim artışı oldu. Bu tüketim artışı da enflasyonu tetikledi. Sadece bizde değil, Amerika'da, Avrupa'da, İngiltere'de de enflasyon yükseldi. Onlar da yüzde iki seviyesinden yüzde sekiz onlara çıktı. Bizde ise yüzde otuz beşe kadar yükseldi. Peki ne yaptı adamlar? Hemen faizleri yükselttiler. Hani herkesin cebinde iki kat para varmış gibi oldu dedim ya. O paraya ulaşımı kısıtlamaya çalıştılar ve bunu başardı. Şu an adamlarda enflasyon tekrardan yüzde iki seviyesine kadar geriledi. Biz ne yaptık? Pandemide biriktirdikleri para yetmez dedik. Bizim insanımıza daha çok para lazım. Faizleri daha da düşürelim dedik. Kredi kartı limitlerini artıralım. Ceplerindeki para iki kat değilmiş de üç kat, dört katmış gibi harcasınlar dedik. Tüketimi iyice körükledik. Enflasyonu otuz beşlerden seksen beşlere kadar yükselttik. Şimdi son iki yıldır Mehmet Şimşek'le tekrardan yüksek faiz politikasına döndük de insanların paraya ulaşımını kısıtlamaya çalışıyoruz. Ki ne olsun, tüketim azalsın ve fiyatlar sakinleşsin. Yani özetle siz insanları gereğinden fazla tüketime yönlendirirseniz, enflasyonun yükselmeye başladığı anda insanların krediye, paraya ulaşımını kısıtlamak yerine faizleri düşürüp yangına körükle giderseniz, yani tüketimi daha da körüklerseniz, ilk başta tüketiciyi memnun edebilirsiniz ceplerinde daha fazla para olduğu için. Ama uzun vadede ekonomiye çok büyük zarar vermiş olursunuz. Şu anda da yaşadığımız maalesef bu. Tabii bu enflasyonun tüketim tarafı. Bir de bunun üretim tarafı var. Onu da bir sonraki videoda anlatacağım.